Vlad and Niki.
Hadi, hadi.
Hadi, hadi. Hay aksi. Koş. Şşt.
Çocuklar? Aha! Şimdi anlıyorum ki saklambaç oynamaya karar vermişsiniz. Hmm, burada ne var? Aa, bu sensin Sasha.
Yaşasın.
Ha, seni buldum. Aha, seni buldum. Neden saklandınız?
Çünkü vazoyu kırdı. Ve annem üzülecek.
Endişelenmeyin çocuklar. Yeni bir tane sipariş edeceğiz. Tamam.
Tekrar saklambaç oynayalım. Yaşasın.
Tamam. Bir, iki.
Hmm.
Ah, bir fikrim var. Aha. Aha.
Chris, neredesin? Ah. Neler oluyor? Ah.
He, he, hmm. Ah. Ah, bir fikrim var. La la la. Bu değil. Ah, mükemmel. Ah, bu işe yarayacak. <laughs> Harika. Şşt.
Nicole. Ha. Seni yakaladım. Oh.
<laughs>
Neler oluyor? Başka bir yere bakalım.
Bir fikrim var. Neredeyse kız kardeşim gibi. Bitti. Aa.
Aa. Seni yakaladım. Aa. Bu Sasha değil. Bu onun bebeği.
Ah, arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Oh, bak bu da ne?
Vay canına.
Vay canına.
Hmm.
Ah, oyuncak ayı. Oh, işte amcam.
Oh. Çok yorgunum. He? Gitsem iyi olur.
<laughs> Ah. Kaplumbağa olacağım.
Çocuklar neredesiniz? Bu da nedir? Aa, bu bir kaplumbağa.
<gasps> Ah, neredeyse beni yakalayacaktı.
Bekle, kaplumbağa mı? Arka bahçemde mi?
Ah, halı.
Çocuklar, hepiniz nereye gittiniz? Aha! <laughs>
Hı? Halı temiz mi? Aa.
Ah, onu yine kaybettim.
Hmm.
Ah, artık beni bulamayacak elbette.
Ha ha ha.
Çocuklar, hepiniz nereye gittiniz? Hiç çocuk yok. Hmm, bu arabayı hatırlamıyorum. Yeni mi?
Hmm. Ah, işime yarayacak bir şey.
Oh, bu nedir? Bu yavru bir çalı. Sulamam lazım.
Aa, bu nedir? Oh, hayır.
Aa, burayı temizlemeliyim.
Ah, burayı temizlemek derken ne demek istedi?
Bu kesinlikle işe yarayacak.
Ha?
Oh, Nicole, seni buldum. <laughs>
Çok sıcak. Saklambaç için mükemmel bir yer.
Aa, sanırım birini buldum. Ha ha ha. Chris, seni buldum.
Aa.
Oh, ne dağınık çocuklar. Aa, Sasha. Oh Sasha, seni buldum. Sana yardım edeyim. Hepinizi buldum çocuklar. Oh, çocuklar çok eğlenceliydi.
Ha? Ha?
Aa, teslimat bu çocuklar.
Vay canına. Vay canına.
Vay, bu yeni bir vazo. Hop.
Vay, ben de istiyorum. Hey, bu benim. Hmm. Aa, Nikola, iki slime'ım var. Vay. Nikola, slime'ıma bak. Hmm. Ah.
Altı slime'ım var. Chris, şuna bak. Altı mı? Hmm. Ah. On iki slime'ım var. On iki mi? Vay canına. Vay. Nikola şuna bak. Hmm. <laughs> Hmm, bu da ne? Bu senin. Hayır senin. Hayır senin. Senin. Hayır senin. Hmm.
Merhaba millet. Slime partisi ister misiniz?
Evet.
Hadi. Bu,
Bu bir slime partisi. Evet.
Bu senin için Chris. Bu senin için Nicole.
Vay harika. Vay.
Durun çocuklar.
Hı?
Yanlış yapıyorsunuz.
Hı?
Şimdi açın. Çocuklar yapıştırıcıyı alın. Hangi renk olsun?
Pembe.
Al bakalım.
Teşekkür ederim. Mavi.
Al sana mavi.
Teşekkür ederim.
Aferin Chris. Şimdi biraz aktivatör koy.
Aktivatör. Vay, bu gerçek slime. Yaşasın. Bu çok harika. Evet, bunu beğendim. <gasps> Wow. Bob. Benim slime'ım daha iyi. Hayır, benim slime'ım daha iyi. Hmm. Ah, bunu istiyorum. Ben de bunu istiyorum. Benim pizzam. Vay. Ee, yam yam yam. Ha ha ha.
Slime'ım. Ah, slime'ım. Ah, senin. Hayır, senin. Senin.
Çocuklar durun.
Ah.
Dev bir slime ister misiniz?
Evet.
Hadi kar yapalım.
Vay canına.
Biraz su eklememiz gerekiyor.
Aa, vay canına.
Bu gerçek kar.
Kar.
Hazır mısınız?
Evet, evet.
Hadi yapalım.
Dev slime. Evet, şuna bakın.
Şeker gibi. Limon ve limon renkleri gibi.
Evet.
Çocuklar, dev slime için daha fazla slime lazım.
Evet. Evet.
Biraz renk ekleyelim.
Aman tanrım.
Şu renklere bakın.
Vay.
Unicorn renkleri.
Unicorn renkleri.
Takım çalışması hayallerin gerçekleşmesini sağlar.
Takım çalışması Bu çok harika. Ha. Yapıştım. Harika.
Vay be.
Vay.
Aa! Ortadan kayboldu. Çocuklar durun. Size hediyelerim var. Vay canına.
Wow. Wow. Kırmızı, sarı, yeşil. Slime'ı koy, butona bas. Hazır, açabiliriz. Turuncu. Vay be, turuncu yaşasın.
Çocuklar, sizinle vakit geçirmek güzel bir maceraydı.
Evet. Harika ve eğlenceliydi.